Arkadaşlar araba kendi kendine gidiyor. Nasıl bir araba acaba bu? Arkadaşlar görüyor musunuz kırmızı arabayı? Mete mavi arabada. Mete kırmızı arabayı görüyor musun? Yakala onu. Yakala hadi oğlum. Bak görüyor musun kendi kendine gidiyor. Nasıl bir şey acaba ya? Allah Allah, bu arabayı yakalayamaz mıyız acaba? Arkadaşlar bu arabayı... Meteciğim bu arabayı nasıl yakalayacağız? Meteciğim. Meteciğim bu araba kendi kendine gidiyor. Seninkini sen kullanıyorsun ama bunu kim kullanıyor Mete ya? Meteciğim gelir misin? Evet hadi dönder direksiyonu. Dönder direksiyonu. Ha, aferin sana. Hadi bakalım. Evet kırmızı araba da gidiyor arkadaşlar. Mete'yi çok sevdi galiba kırmızı araba. Kırmızı araba da kendi kendine hareket ediyor. Aa Mete. Meteciğim bakar mısın? Hadi. Hadi yakalayalım şu kırmızı arabayı. Kaçıyor. Meteciğim kaçıyor bu araba. Arkadaşlar burada bir sürü arabalar var ama bu sadece kırmızı araba kendi kendine nasıl gidiyor böyle kendi kendine ya? Meteciğim, Meteciğim. Aa seni yakaladı galiba. Hadi bakalım. Evet hadi yakala onu. Yakala onu. Bak o da arkandan geliyor, peşinden geliyor Mete. Meteciğim peşinden geliyor. Evet süper. Evet Meteciğim görüyor musun? Acaba hanginiz kazanırsınız Mete? Sen mi kazanırsın? Hadi bakalım. Vav, geri geri gidiyor Mete. Mete bu arabayı çok mu sevdin sen? Ama kırmızı araba da seni yakalayacak gibi. Evet, seni yak- seni kovalıyor değil mi? Evet oğlum hadi. Hadi. Evet çok güzel. Aman aman kaza oldu arkadaşlar. Kaza oldu. Ya baksana bu araba nasıl gidiyor Mete böyle? Hadi babacığım, hadi yakala. Hadi yakala onu babacığım. Babacığım onu yakala. Aa evet. Yakala onu. Haydi oğlum yakala. Arkadaşlar kırmızı araba park yaptı. Mete de şimdi onun yanına geliyor. Evet Meteciğim. Meteciğim. Güzel mi? He? Güzel mi oğlum? Aferin benim oğluma. Çok güzel. Arkadaşlar bu mavi arabayı çok beğendi galiba Mete. Burada yarış yapıyor. Aferin benim oğluma. Tamam. Sür oğlum. Evet. Evet Mete. Sen bunu kullanırken ben de diğer arabaları göstereyim ben, değil mi arkadaşlara? Arkadaşlar burada bir tane daha araba var. Bir tane de beyaz jip var. Arkadaşlar burada bir sürü arabalar olması lazım. Buraya da bakalım hemen. Hemen. Evet burada bir tane beyaz var.
Burada bir tane kırmızı var. Az önce kendi kendine gidiyordu. Burada da bir sarı arabamız var. Evet. Hadi. Hadi bir arkadaşlara görüşürüz yap oğlum. Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.